Merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz inşallah. Her şey yolundadır.
İnşallah arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz tekrardan.
Hoş geldiniz, hoş gittiniz, hoş geldiniz. <laughs>
Evet. Bugünkü konumuz <laughs> çile. <laughs>
Çile, dert, psikolog falan filan yani depresyon.
Aynen, depresyon. Aynen.
Bununla ilgili aynen birisi.
Hepimizin içinde olduğu konulardan biri.
Bununla ilgili de bir içerik çektik.
Evet. Evet.
Bakabilirsiniz yani. Şimdi psikologlar hakkında ne düşünüyorsun? Ya da psikoloğa gitmek sana iyi geliyor mu? İşte zamanında ben gittim, 2 hafta gittim, dayanamadım yani. Burada hani yanlış anlamasınlar. Bence insanın kendinde olduğunu düşünüyorum ben, bazı sorunlarını kendinde çözebildiğini düşünüyorum.
Ben de öyle. Fark etmemizi sağlıyor.
Evet, fark etmemizi sağlıyor tabii, o ayrı bir konu.
Hı hı. Sorunu ama bir ara hayatım daha kötü oldu.
Evet, yani işte evet, yani hani bana öyle şeyler söylemişti ki nasıl ya, hani daha kendimi kötü hissettim yani.
Psikoloğa gidince. Evet. Evet. Bir de geçmişte yaşıyormuş gibi oluyor. Sürekli aynı travmayı tekrarlıyorsun, tekrarlıyorsun, tekrarlıyorsun ve oranın artık bir çözümü yok.
Aynen aynen aynen.
Çünkü orası geçti gitti yani. Akan bir durum hayat. Çünkü aynı yerde durmuyoruz.
Aslında şey dedi bir arkadaşım, devamlı gitmen gerekiyor. Hani bir şey için sabretmen gerekiyor. Yahu ben oraya para veriyorum. Hani anlatıyorum anlatıyorum anlatıyorum. Sonucunda çok bambaşka bir şey olunca yani.
Ve paralar da çok inanılmaz paralar. Yani şu an online'ları vesaireleri falan çıktı ama online'lar bile çok yüksek.
Aynen. Evet. Online'lar da fazla yüksek yani ki bunun üzerine de işte biraz bir şey çektik.
Evet. Biraz buna ironi yaptık.
Evet, biraz ironi yaptık yani. Ama tabii ki gidip de fayda gören arkadaşlar vardır. Onlara asla bir sözüm yok.
Var.
Sorun bende, sorun sende falan değil. Sorun bizde.
Ya da farkındalığı çok açık olan insanlar şey olabiliyor.
Bize iyi gelmiyor. He.
Ya zaten onun söylediği şeyleri ben zaten biliyorum ve zaten evde kendime uyguluyorum deyip de asla yapmadığım şeyler oluyor.
Evet, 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 evet.
O yüzden bana gitmek gereksiz geldi ve verdiğim parayı düşününce benim psikolojim daha çok bozuldu.
Evet, yani hani ona vereceğim parayı başka bir şeyden daha iyi bir şeyde kullanırım falan deyip hani giderim onu alırım daha mutlu olurum falan hani anladın mı?
Tabii ki mesela ben de alışveriş yapınca daha mutlu oluyorum arkadaşlar.
Aynen.
Ya belki cahilce konuşuyor olabiliriz şu anda.
Hani
Size öyle geliyor olabilir ama farklı.
yok ya, herkesin mutlu olma şeyi farklıdır.
Evet.
Kimisi bir fincan kahvede işte ya da fal kapatmakta bulur.
Evet. Evet.
<laughs> Kimisi alışverişte bulur.
Evet, bizim gibi.
Kimisi bula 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 şarkı söyler, çizim yapar, onu yapar, bunu yapar.
Evet. Evet.
Herkesin şeyi farklıdır diye düşünüyorum yani.
Ben de ve ben geçmişte kalmanın çok mantıklı bir durum olduğunu düşünmüyorum. Aynı şeyleri tekrar tekrar çıkıp aynı şeyleri tekrar tekrar kendine yaşatmanın çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
O yüzden gitmeyi tercih etmiyoruz ama bununla alakalı çok tatlı bir video çektik ve psikologlar gerçekten aynısını yapıyor bu arada.
Evet. Evet, içeriğimiz çok tatlı oldu.
Evet.
Zaten bunu izleyin, anlayacaksınız. Kısa zaten, aynen, çok uzun da değil.
Ne demeye çalıştığımız. O yüzden onu izleyin.
Mutlaka izleyin. Ondan sonra gelin, yorumlara gelin.
Ve yoruma gelin.
Yorumlarda bunu tartışalım.
Tartışalım. Ondan sonra da size başka bir video çekelim bununla alakalı.
Evet. Eğer siz de gittiyseniz böyle deneyimleriniz olduysa onları da yorumlara yazabilirsiniz.
Yazın, sizi seviyoruz.
Öpüyoruz sizi. Bye bye.